Nasıl bir zamana geldik? Öyle bir çıkmaza girdik ki sorma. Yolların bittiği zamana geldik dayı, dayı. Yolların bittiği zamana geldik. Harmanı yellere verdik ki sorma. Emeğin yittiği zamana geldik dayı, dayı. Emeğin yittiği zamana geldik. Aç gözlü kargalar sarmış darıyı, bal yiyen ayılar ezmiş arıyı. Çobana emanet dağda sürüyü, kurtların güttüğü zamana geldik dayı, dayı. Sürüyü kurtların güttüğü zamana geldik. Sobayı yakacak çıra kalmadı, ineği yayacak mera kalmadı. Tende onulacak yara kalmadı. Çıbanın attığı zamana geldik dayı, dayı. Çıbanın attığı zamana geldik. Kimisinin yoktur kuş kadar beyni, kimi tren seyreder öküzle aynı. Vakitsiz vurulmuş horozun boynu, tavuğun öttüğü zamana geldik dayı, dayı. Tavuğun öttüğü zamana geldik. Şah Ali haksızlık övülür mü hiç? Halkına zulmeden sevilir mi hiç? Yurdundan aydınlar kovulur mu hiç? Güneşin battığı zamana geldik dayı, dayı. Güneşin battığı zamana geldik.